Rod Türk'le telefon şakası başlıyor.
Alo, iyi günler Aysu.
Kolay gelsin.
Sağ olun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bir su siparişi vermek istiyorum.
Buyurun efendim, adresinizi alabilir miyim?
Tabii Seyit Nizam Caddesi, Gir Sokak, No 7, Mardin Nusaybin.
Evet. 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 Ama yalnız dalga geçiyorsunuz sanırım. İstanbul içine bir servis yapıyoruz. İstanbul dışı yok.
Ha, Mardin'e servisiniz yok mu?
Kardeşim kafamı yapıyorsun ya.
Yok yani kargoyla gönderme şansınız yok mu?
Alt tarafı su 3,5 milyonluk şey, orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya.
Ben İstanbul'dan istiyorum.
İstanbul'da istiyorsan gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu, manyak mısın lan? Alo, iyi günler Aysu, buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
İSKİ'den arıyorum ben.
Evet.
Ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum.
Lan Mehmet sen misin oğlum? Dalga geçme, işim var ya. Kapat hadi, sonra görüşürüz.
Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum.
Lan Mehmet kapat bak, küfür edeceğim ha. Alo, iyi günler, buyurun Aysu.
Kolay gelsin.
Sağ olun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacana su göndersen ama sıcak olsa olur mu?
Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım, çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür edeceğim. Kalbini kıracağım bak. Arama bir daha buraya, manyak mısın oğlum ya? Alo, iyi günler Aysu, buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana?
Ya kardeşim gene mi sen? Evet kızdım ya.
O zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç.
Ya Allah belanı versin. Kimsin oğlum sen, arama bir daha ya. Alo, iyi günler Aysu, buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Arkadaşım ya bir su istiyorum ama
Evet.
ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi, mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz?
Ya kardeşim bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun?
Dinliyorum.
Bak bu kaçıncı oldu? Sen arıyorsun, dün de aradın, olacak gün de aradın. Benim harbiden canımı sıkıyorsun. Oraya gelsem o damacana var ya senin. Yani adamı hasta etme. Geri zekalı mısın oğlum sen ya?
Ha ne bağırıyorsun kardeşim, ne bağırıyorsun?
Kaç oldu lan, bıkmadın mı? Hıyar herif.
Su istiyorum.
Nasıl bağırtma, insan mısın sen ya?
İnsanım, su istiyorum. Tuvalette kaldım, ne olacak ya? İnsanlık öldü mü ya? Kapat lan telefonu.
Alo, iyi günler Aysu, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, buyurun.
Arkadaşım ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak, mümkün mü?
Arkadaşım ben sana bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Senin Allah belanı versin, tamam mı? Geri zekalı adam.
Senin Allah belanı versin. Bağırma lan milletin içinde.
Oğlum manyak mısın sen? Çocuk musun oğlum ne? İşin gücü yok mu oğlum senin ya?
Kapat, kapat telefonu. Pis sucu.
Ya hadi lan manyak herif.
İyi günler, buyurun Aysu.
Alo.
Alo.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Orası sucu mu?
Evet efendim, buyurun.
Tamam, teşekkür ederim.
Lan geri zekalı mısın oğlum? Gene mi sen ya? Manyak ya. Alo, iyi günler Aysu, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Alo.
Alo.
Ya kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın.
Benim ciğerim yanıyor, içim yanıyor. Bana su gönder.
Kardeşim bak, canım kardeşim benim.
Yanıyorum, yanıyorum.
Beni dinle. Manyak mısın sen?
Yok, içim yanıyor, içim.
Oğlum bana bak, sen hiç bıkmadın mı buraya aramaktan?
Yok, içim yanıyor, içim.
Geber oğlum ya, geber geber.
İçim.
Ne oldu, sen burada arıyorsun?
Bir saniye, patronum istiyor, bir saniye.
Ver patronu ver.
Kimsin sen burada? 2 günden beri arıyorsun.
Patronum kurban olayım, içim yanıyor, su gönder bana.
Yeter artık, arama buraya ya.
Yanıyorum cehennemde, yanıyorum, su gönder.
Konuşma ya, rahatsız etme buraya ya. Polise veririm seni ya.
Ateşim var, ateşim var, söndürün ateşimi.
Alo, iyi günler Aysu, buyurun.
Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Of, Allah senin belanı versin. Toprak yüzü görme, öküz.
Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Ya Rabbi. Ya kardeşim sen insan mısın ya?
Elinden bir tas su içmez olaydım.
Kardeşim bana bak. Sen su içince mi sarhoş oldun? Manyak mısın oğlum sen? Bir daha bir şey içme sen lan.
Bağırma lan milletin içinde. Bağırma.
Nasıl bağırma? Geri zekalı.
Ulan yerim lan senin gibi sucuğu. Kapat telefonu. Kovdum.
Hayret ya, arama oğlum bir daha. Yemin ediyorum polise veririm bak ha.
Kovdum ulan seni işte. Kovdum ulan seni. Pis sucu.
Lan geri zekalı, sen kimi kovuyorsun?
Bak oğlum, suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>